Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası bize gene kez banti de cabası viskisi vodkası kapıçın o tayfası şekiller Dubai'yi sabah otel odası ve batmıyor baba bank bitmiyor havası biz gibi garibana demli çay ablası kimi dolanıyor altında Porsche tipleri mi hep bitmiyor forsu sanki dam bir zeryan öptüğümün oğlu cüzdanı kaba diye seviliyor turşu yediye hep aynı hamburger Araba lazım Florya'da galerisi Babası mühendis oldu kız delisi İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi Alayım bir seni gece düşelim Barlara ezelim paraları hunharca içelim biraları Saçalım biraları bir daha mı geleceğiz Dünyaya yansın geceler Pelin söyleceler bitince Paralar neredeler Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla Alayım mı seni gece düşelim Barlara ezelim paraları İçelim biraları, saçalım biraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler, pelin süreceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'ler dedi, gece akar. Aga için belki belki her biri tek tek taktik yok, bam bam. Havalı arabalar, yatlar yazlıklar, modayı takip edip Manken gibi kasalarlar, garsona baş samimiyetsiz saçma sapan tavırlar Nişan taşı orta köy bebek beşik taş yanıyor geceleri manitalar hep taş taksim maska nispetiye ya, fulya topçusu popçusu kodomanı burada nasıl bir dava her şey para ama yaramıyor garibana yok öyle dünya düşünce dara kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga her şey bir rüya. Düşelim paralara ezelim paraları hunharca içelim biraları saçalım biraları bir daha mı geleceğiz dünyaya yansın geceler pelin su eceler. bitince paralar neredeler hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya Manitanın ne işi var bu kroyla alayım bir seni gece düşelim barlara Manitanın ne işi var bu kroyla? Ladies and gentlemen, that concludes today's ceremony. I would like to present to you for the first time Mr. and Mrs. Amir Asiyahi. <laughs> surgint burda Arkadaşlar cümleten herkese selamlar bugün e, cumartesi günü iş yerine geldim Bu cumartesi günü çalışacağım e, o